Sıradaki operatörümüz distinctUntilChanged operatörü. Arkadaşlar, bu operatör istatistiksel çalışmalarda özellikle kullanabileceğimiz efektif bir operatör. Yani reaktif süreçlerde inanılmaz derecede bizlere katkıda bulunan bir operatör. Peki ne amaca hizmet etmekte? Bakın, akıştaki verileri değişiklik olana kadar tekilleştiren bir operatörden bahsediyoruz. Yani akıştaki verileri sıralı bir şekilde ele almakta. Eğer ki bir sırada, yani belirli bir periyoda kadar tekrar eden datalarımız varsa bu dataları tekilleştiriyor. Ondan sonra değişiklik olduktan sonra o değişikliği yaratan datadan sonrakilere bakıyor. Eğer onlar da tekrar ediyorsa onları da tekilleştiriyor. Ondan sonra bu şekilde devam ediyor. Yani periyodik olarak sabit bir periyot yok ama burada değişikliği baz alarak teker teker ilerliyor. Dolayısıyla arkadaşlar, eğer ki elimizde şu şekilde dataları yayan bir observable varsa, eğer ki biz bunu distinct'le tekilleştirirsek tüm datalar tekilleştirilecek. Ama ve lakin distinctUntilChanged ile tekilleştirirsek buradaki davranış şu şekilde olacaktır. Bakın, gelecek, soldan başlayacak, diyecek ki yani en baştaki datadan başlayacak. Öncelikle akışta devam ederken değişiklik olana kadar ki olan dataları alacak. Bunları tekilleştirecek. Devamında ise akışa gene devam edecek. Bunları da değişiklik olana kadar tekilleştirecek. Ondan sonra değişiklikteki diğer dataları tekilleştirecek. Böyle böyle gidecek arkadaşlar. Yani anlayacağınız buradaki çıktı, sonuç olarak çıktı da şöyle bir değer elde edilecek. Peki hocam, burada iki tane 1 var, iki tane 2 var ve bunun gibi tekrar eden, mükerrer olan sonuçlar olabiliyor. Neden böyle diye sorarsanız buradaki amaç tüm değerleri tekilleştirmek değil, sıralı bir şekilde değişiklik olana kadar tekrar eden dataları tekilleştirmek. Dolayısıyla çıktının böyle olması gayet doğal. Bazı istatistiksel çalışmalarda bunu kullanmak gerekebilir. Onun için oldukça efektif bir operatördür diyorum ve sonraki operatörümüzde görüşmek üzere diyorum.